Gitmişti. Sonra bölündü. Tekrar 7'lere geldi. Benim sizlere tavsiyem tabii ki orta vadede. Şunu da belirtelim. Kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz değerli kardeşlerim. Hisseler, yorumlar kesinlikle bizim kendi analizleri yorumlarımız. Yani alabileceğiniz 7 TL'lerden alabileceğiniz Galatasaray hissesi 13'lerden satabilirsiniz. Bu yüzden sizlere elinizden geldiği müddetçe Galatasaray hissesini toplayın arkadaşlar. Yeotek mi Tempol mu demiş. Yeotek güzel hareketlendi bugün. Çok güzel karı olan teknoloji hissesi Yeotek alınır. Buralardan alınır. Tempol'ü sormuş. Tempol ne dedik? Geçen birisi sormuştu 90'ın aşağısından alınır mı diye. Biz ne dedik? 90'ın aşağısından Tempol alın. 112-113 lira falan çıkarsa oralardan almayın dedik. Yani 100'ün aşağısından da Tempol'ü alabilirsiniz. Bu arada beğenilere basıp kanalımıza yeni gelen arkadaşlar varsa da bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımız Borsa kanalı ve her gün canlı yayınlarına inşallah devam ediyor. Artık baharı da getirdik. Yaz kış canlı yayınlarımızla birlikte sizlerle beraber bahar da geldi. Buralar yeşerdiğinde de inşallah yine canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Bu sefer yeşil bir ortamda yapmış olacağız. Şu an kış ayı gibi karlı bir ortamda gibi çiçekler var gerçekten. Hocam Halkbank davası, hocam Halkbank davası, hayır, Halkbank Amerika'daki davasını kazandı yani. Olumlu sonuçlandı. O dava olayı artık bitti. Ama ben 2024 yılının ikinci yarısında bankalarda hareketlilikler olacağı kanaatindeyim. Gerek faizlerin artışından gelen oranlar, gerekse sizler için yani şöyle söyleyeyim, banka, spor hisseleri bunlar katılım endeksine uygun değil. Hani bazen soruyorlar hocam katılım endeksine uygun hisseleri belirtin diye. Yani spor hisseleri, banka hisseleri bir kere bunlar benim nezdimde ve birçok kişinin nezdinde katılıma uygun değil. Çünkü birisi zaten kumar spor üzerine, birisi de faizle karını artıran, asıl işlevi faiz olan bankalar. Yani inşallah hep birlikte kazanmaya devam edeceğiz. Sizlerle birlikte Tabii panik korku yapanlar oluyor. Yani bayram çıksın hiç korkmayın dedik. Seçim çıksın dedik. Seçim sonrası dedik. Tabii seçim sonrası dedik hemen seçim dün bitti. Bugün uçacak kaçacak değil borsa. Seçim sonrası, bayram sonrası 12 bin lira yolculuk söylediğimiz gibi devam edecek. Kanalımıza yeni gelenler bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Doğa güzel. Havalar güzel. Çimsa güzel. Ayla Hanım Çimsa'dan kar edeceğiz. Hiç korkmayın, borsa yükselecek. Smart G'yi soymuş Adana'dan Kamil Kaan Çeviş. Smart G'yi sürekli soruyorsunuz. Bekleyin. Güzel çıkacak o da. Çatalca'ya selamlar Fikri Toy. Hocam aldığımız hisselerden şu an zarardayız Allah demiş. Ama inşallah yükselir bekliyoruz. Tabii yükselecek. Buralar düşüş, silkelemeler, son silkelemeler. Fırtına öncesi sessizlik arkadaşlar. Bayram öncesi sessizlik. Elinizdeki hisseleri kesinlikle zararına satmayın. Cihangir Gürbüz Kuşadası'na selamlar demiş. Flap demiş. Flap turizm hissesi Cihangir. Biliyorsun. Kuşadası'na da selamlar olsun Cihangir. Artık Kuşadası'na turistler gelmeye başlamıştır. Bu sene bilmiyorum turistler nasıl. Ama Kuşadası da güzel bir turizm yeri. Flap da turizm hissesi. Ona istinaden de güzel sormuş. Kuştur güzel gitti ama şimdi bu sene havalar erken açtığı için turistlerde seçimler de bitti artık. Yayının başlığı yanlış yazılmış.